Denize girenler, sahilde tavla oynayanlar, yıllara meydan okuyan güzeller, ailecek tatile çıkanlar. İşte magazinin nabzının attığı Bodrum'dan son görüntüler.
Bir yanda tavla maçları, bir yanda deniz keyfi. Bodrum'da ünlülerin tatil keyfi devam ediyor. Demet Şener'i sevgilisi Tolga Arman'la Bodrum tatilinde görüntülüyoruz.
Kiss me, I keep coming up empty, yeah. I just wanna love somebody who won't leave a
Açık renk bikinisini değiştirip lacivert bir bikini giyerek güneşleniyor Demet Şener.
somebody who won't leave a hole in my heart. I just wanna love somebody that don't want me falling apart. And I'll be lucky if I ever.
Geçtiğimiz hafta Hande Erçel ailesiyle tatildeydi Bodrum'da. Hande Erçel İstanbul'a döndü ama ailesi tatilini sürdürüyor. Ablası Gamze Erçel eşi ve kızıyla Bodrum keyfinde.
Push the stars. I like you hurt me. Only serve it up if you deserve me. Yeah.
Shake it up like a earthquake. Press it up, girl.
Push the stars.
Bang, bang, bang.
Pushing on my
Kızı Mavi ile böyle deniz keyfi yapıyor Gamze Erçel.
hurt me. Only serve it up if you deserve me. Yeah.
Girl, my love is worth it. Press it up, girl.
Push the stars. I like you hurt me. Only serve it up if you deserve me. Yeah.
Shake it up like a earthquake. Press it up.
Gamze Erçel'in eşi Caner Yıldırım artistik bir atlayışla günün pozunu veriyor.
No, you can't. That's why you shine. Cut like a diamond, safe in your life.
İdil Mert Fırat çifti Bodrum tatilinde. Çifte İdil Fırat'ın babası Önder Fırat da eşlik ediyor.
Screaming for me, baby, like you're gonna die. Poison on the inside, I could be your antidote tonight. Screaming for me, baby, like you're gonna die. Poison on the inside, I can be your antidote tonight.
Bir süre deniz keyfi yapan çift botla karaya dönüyor.
The start, honey, please. You're breaking your own heart, shooting for the stars, shooting in the dark.
İzzet Yıldızhan'ı Bodrum'da tavla keyfinde yakalıyoruz.
Close my eyes, you are right there with me. It's like I can taste the wine, feel the sand on my feet. Take me back to paradise.
Modacı Faruk Saraç'ı yenen İzzet Yıldızhan'ın keyfi yerinde.
Yani böyle.
Nasıl gel gel yaptın ya? Abi diyor, 30 senelik arkadaşım.
Sana vurma diyorum.
Abim diyor. Ben oynatıyorsun sonra diyor.
Beni vurma diyor. Vurma dedim sana. Hayır.
Mars oldu diyor.
Vurma dedim sana.
Biraz gündemden konuşalım İzzet Yıldızhan'la. Kadın şarkıcıların sahne kıyafetlerine dair yorumları gündem olmuştu bir ara. Jennifer Lopez'in sahne tarzını gördü mü?
O bir dünya starı. Onların örf adetleri, kültürleri farklı, eğitimleri, yaşadıkları, aldıkları eğitim farklı bir defa. Bizim Türkiye'de, yani Türkiye'deki örf adetler farklı. Biz yadırgadığımız konu bu. Yoksa bir sanatçı tabii ki giyinecek mutlaka. Yani kendine yakışanı yapacak. Ama bu biraz yadırganmasının mevzusu aslında bir örf adetler var yani.
İzzet Yıldızhan'a göre Amerikalı yıldız Jennifer Lopez'in giydiklerini bizim şarkıcılarımızın giymesi doğru değil.
Hangi coğrafyada olduğunu bilmek zorundalar mesela. Böyle bir şey bu. Yoksa çok ileriye gitmiyoruz.
Geçtiğimiz yıl oğlunu evlendirmişti. Nasıl gidiyor kayınpederlik?
Kayınpederlik çok fazla ağır geliyor şimdi de. Ama tabii ki çok ben onları çok seviyorum. Tabii ki ailemize bir kızımızın girmesi, bir evlilik hayatında oğlunu evlendirmen. Çoğalıyoruz gittikçe.
Evet.
Hala da çoğalacağız. İnşallah bu sene çoğalırız yani.
9 çocuk sahibi İzzet Yıldızhan çocuklarından hiçbirinin sanatçı olmasını istemiyor.
Yok, ben öyle sanatçı işi bitti bizde. Yani o soyda başladı ve bitti. İstemiyorum yani. Öyle bir şey.
Herkes otellerde.
İşlerini güçlerini yapsınlar ya. Ne işi var sanatçılıkta ya. Bir tane ezildi zaten yeteri kadar. <laughs> Nelerle.
Pop müziğin öncülerinden Yonca Evcimik'i görüntülüyoruz Bodrum'da. Arkadaşlarıyla sohbet halinde Yoncimik.
Feel like as soon as they leave my mouth, you're just gonna get up and run. You're gonna run away. You know we connect.
Seçkin Pirileri görüntülüyoruz Bodrum'da.
Get up and run. You're gonna run away. You know we connect more than just a sex, but are you gonna let me in? I could set your world on fire, but you're holding the lighter. Instead, you're putting out our flame. I could give you it all in a minute, could fall any minute, but we go round and round. I don't wanna mention commitment, but I feel it slipping, so please.
Yıllara meydan okuyor Seçkin Pirilerin fiziği.
You can say, who cares? It's a sexually explicit kind of love affair, and I
Deniz keyfi sonrası sohbetteyiz. Seçkin Piriler, Kaan Tangöze ile olan evliliğinden dünyaya gelen büyük oğlu Hakan'ın babasına çektiği görüşünde.
Abi Hakan boyumu geçti zaten ama Hakan kameralar, işte fotoğraflar falan pek sevmiyor, istemiyor artık. Kendi kararıyla.
Kime benzedi diyeceğim de.
Armut dibine düşüyor diyoruz. <laughs> Sevmiyor, kaçıyor yani her şeyden. Normal fotoğraf karesine bile girmiyor. Yani cep telefonumuzda çektiğimize bile girmiyor artık, istemiyor.
Kaan Tangöze ile evliliği öncesi model, oyuncu ve şarkıcıydı Seçkin Piriler. Evliliği sonrası kariyerini rafa kaldırdığını düşünüyor.
Evlendim. Evlenince birazcık o zaman bana çok teklifler geldi aslında. Hakan hemen akabinde oldu zaten. Hani o dönem biraz çocuğumla, ailemle ilgilenmeyi tercih etmiştim. Sonrasında da hani böyle istediğim gibi bir türlü teklif gelmedi diyeyim. Yani sonrasında ben aslında hani boşandıktan sonra devam etmek istedim sektöre ama hani böyle istediğim gibi, umduğum gibi bir şey gelmedi.
Pınar Deniz Kaan Yıldırım çiftinin oğulları Fikret Hakan'la çıktıkları Bodrum tatiline odaklanıyor kameralarımız. Fikret Hakan babası Kaan Yıldırım'ın kucağında gayet mutlu görünüyor. Kaan Yıldırım suyla tanıştırıyor minik oğlunu işte böyle.
I get the feeling, so I'm sure. Hand in my hand because I'm yours. I can't pretend, I can't ignore you right from me. Don't think you wanna know just where I've been. Oh, done being distracted. The one I need is right in my
Baba Kaan Yıldırım oğluyla deniz keyfi yaparken anne Pınar Deniz elinde havluyla onları izliyor. Kaan Yıldırım suya alışsın diye oğlunu sokup çıkarıyor suya. Minik Fikret Hakan seviyor suyu. Görüntüye yansıdığı kadarıyla ondan mutlusu yok o anlarda.
Yourself, baby, don't get greedy. That shit won't end well. He said, I'm just curious, is this for real or just an act? Can't tell if you love or hate me. Never met someone like that. Got me so, so, so crazy. Did you know you got that?
3-4 dakikalık deniz keyfinden sonra çıkarılıyor Fikret Hakan çok da üşümeden. Pınar Deniz denizden çıkar çıkmaz havluyla sarıp sarmalıyor oğlunu.
Dancing in the moonlight.